Hava pek soğudu. Sobamı hazırladım arkadaşlar. Şuraya koyuverin. Sobamı hazırladım. Kovayı hazırladım. Biraz içine odun modun her şeyi kattım. Zobanın yanı götürüyorsun arkadaşlar. Arkadaşlar içini kattım. Kovamızı için tutuşturuvereceğim arkadaşlar. Tutuşturuvereceğim arkadaşlar. Sobamızın içine. Bismillahirrahmanirrahim. Sezonu açtım arkadaşlar. Kardeşler, güzel kardeşler, sezonumuzu açtık. Hava çok soğudu. Hani dedim ya, hani hava soğuğu verince yakarız diye. Gel verin bir bakın arkadaşlar. İşte tutuştu sobamız. Biraz sonra bir ıbırık kocan arkadaşlar üstüne. Şöyle kapatalım tüfmesin. Arkası açık mı bakalım? Heh, arkası da açık. Arkadaşlar sobamızı yaktım. Ondan sonra kurdum. Üstüne bir çaydanlık koyuvereceğim şimdi. Ibırığımızı koyuvereceğim. Hem sular kaynasın içinde. Buharda e, çok iyiymiş akciğerleri arkadaşlar. Ondan sonra daha toplayacağım şeyler var. Bacamızı temizledik. Sobamızı yaktık. İlk sobamıza üstünden bir görverin arkadaşlar. Geliverin bakın. Bakın. Yanmaya başladı. İşte kış bu demek. Kış sobu demek. Hani tamam doğalgazın, kaloriferin rahatı, keyfi her yer sıcak oluyor, oluyor ama bizim atalardan, nenelerden gelen geleneğimiz bu arkadaşlar. Zobu yanacak, ısıcacık olacağız. Her tarafımız ısınacak, üstünde çaydanlığımız kaynayacak, suyumuz kaynayacak. E biz dışarıda odunumuzu, çöpümüzü edik geliyoruz arkadaşlar. İçine şimdi bir tane e, içine şey ediversem, bir kök atsam içine, ooo beni yarın sabaha kadar yeter. Biraz sonra tutuştuğumu bir iki tane daha kalın odun atıverin arkadaşlar. Yarın kadar yanar benim sobam. Ee, arkadaşlar soba işini kullan hallettim. Yeni bir kahve, bugün pazar. Bugün oğlum evde. Onu bir kahvaltı hazırlayacağım arkadaşlar, doğal doğal. Ondan sonra e, peyniri falan göstereceğim. Ettiğim peyniri hiç çıkarmadım yerinden. Sırfı siz görün diye. Onu nasıl doğuracağız, nasıl edeceğiz hepsini göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Anam, kardeşlerim, ıbrığımızı doldurup geldim. Zobu yandı. Çayı da demlenip duru. Bakın. Çayı da demledim arkadaşlar. Duman tütüp duru. O çay da kaynadı. Çay suyumuz da kaynadı arkadaşlar. Zoba. Evin içi ateş gibi oldu.
Köy hayatından Özen ablanızın, Özen kardeşinizin, Özen teyzenizin köy hayatından kucak dolusu sevgiler gönderiyorum kardeşler. Çayımızı kaynattık ker, ıbrığımızı kayna ısındık ker. Bak bunlar bizim için hep ke- ker arkadaşlar. Biraz sonra kardeşler size peynir videolarımda görüşmek üzere. Canlan benim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Herkese iyi günler kardeşler benim.